Sevgili takipçilerim merhaba. Bugün size bacak kramplarında evde uygulayabileceğiniz tedavi yöntemlerini anlatacağım. Bu tedavileri gebe ya da gebe olmasın herkes uygulayabilir. Bacak krampları oluştuğunda bacaklarınıza esneme hareketleri yaptırın. Esneme hareketlerini sabah akşam tekrarlayın ve günlük mutlaka yürüyüş gibi bir sporda yapın ki bacak krampları tekrarlamasın. Kramp olduğu vakit kramp olan bölgeye masaj yapın ve sıcak uygulama yapın. Bu sıcak uygulama ve masaj krampınızı hızlıca iyileştirecektir. Bacak kramplarınızın tekrarlamaması için haftada bir magnezyum tuzu ile ayak ve bacak banyosu yapabilirsiniz. Bunu nasıl yapacağınızı size ayrıntılı olarak anlatacağım. Magnezyum tuzu ile ayak banyosu yapmak için yarım kova ılık suyun içine 2 kahve fincanı magnezyum tuzu, Epsom tuzu, İngiliz tuzu adları da veriliyor. Magnezyum tuzunu iyice karıştırın, erisin. Daha sonra ayaklarınızı ve bacaklarınızı bu suyun içine rahatça koyun. Yaklaşık 20 dakika bu suyun içinde ayaklarınızı dinlendirin. Bu uygulamayı haftada bir kere yapabilirsiniz. Fakat yüksek tansiyonunuz varsa ve kalpte aritminiz varsa bu uygulamayı yapmasanız daha iyi olur. Yine size evde uygulayabileceğiniz değişik bir yöntemden bahsetmek istiyorum. Elma sirkesiyle ayak banyosu yapabilirsiniz. Yine yarım kova ılık suyun içine 2 kahve fincanı elma sirkesi ekleyin. Güzelce karıştırın. Ayaklarınızı bu suyun içine koyun ve 20 dakika ayaklarınızı ve bacaklarınızı sirkeli suyun içinde dinlendirin. Bu uygulamayı günlük yaparsanız bacak kramplarınızın çok azaldığını göreceksiniz. Elma sirkesini günlük ağızdan da alabilirsiniz. Bir bardak ılık suyun içine bir çorba kaşığı elma sirkesi koyun. Biraz da bal ile tatlandırarak günde bir defa içebilirsiniz. Bu şekilde de bacak kramplarınızın çok azaldığını göreceksiniz. Magnezyum, potasyum ve kalsiyum açısından zengin yiyecekleri de tüketerek kramplarınızın azalmasını sağlayabilirsiniz.
Bu yiyecekler süt ve süt ürünleri, baklagiller, muz, kayısı, üzüm, kabak, brokoli, balık ve kırmızı ettir. Günlük su tüketiminin yeterli olması da krampları azaltmak için çok önemlidir.
Umarım bu videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma üye olur ve videoma beğeni ve yorum gönderirseniz çok sevinirim.